Değerli arkadaşlar merhaba. Yılbaşına sayılı günler kala özellikle 2020 yılındaki %30'u aşkın büyük avantajdan faydalanmak isteyenler, 2025 yılına kalmadan daha ucuz borçlanma yapmak isteyenlerin sorularıyla ilgili bu videomuzu hazırlıyoruz. Değerli dostlar, ister askerlik borçlanması olsun veya kadınların doğum borçlanması olsun veya diğer borçlanmalar olsun, borçlanma yapmanın tam zamanı. Bugün itibariyle ihtiyacınız varsa ister askerlik borçlanması olsun, ister doğum borçlanması olsun, günlük sadece 214 TL civarında borçlanma bedeli ödeyebilirsiniz. Aylık 6400 TL civarında. Ama ben çok yüksekten ödemek istiyorum diyenler için günlük 1600 TL, aylık 48.000 TL. Ve dolayısıyla ne kadar prim eksiğiniz varsa o kadarını borçlanabilirsiniz. Örneğin bir kadını düşünelim. Doğum yapmışsa 1-2 yıl borçlanmasına gerek yok. İhtiyacı 1 yılsa 1 yıl borçlanabilir. İhtiyacı 2 aysa 2 ayda borçlanabilir. Ve dolayısıyla 2025 yılına kalmadan sadece priminiz eksikse bir an önce bu borçlanma yoluyla bunu tamamlamanızı tavsiye ederim. Çünkü hem %30'u aşkın daha yüksek emeklilik maaşından faydalanacaksınız. Hem de 2025'ten itibaren bu az önce söylediğim borçlanma maliyeti en az %35 civarında bir artış olacak. Dolayısıyla şartları tutan arkadaşların eksik primlerini hem ucuza tamamlama imkanı olacak hem de %30'a aşkın 2025 yılına göre daha yüksek emekli maaşı elde etmiş olacaklar. Diğer bir sual ise biz hizmet borçlanması yaparsak maaşımız artar mı hocam diye soran arkadaşlarımız var. Değerli dostlar, hizmet borçlanması borçlandığınız döneme göre elbette ki artırır ama bazı dönemlerde ise azaltabilir. Örneğin 2000 yılı öncesine ait bir borçlanma, borçlanmanın yapılacağı süre ve esas alınacak kazanca göre elbette ki artıracaktır. Ama 2008 yılından sonra aylık bağlama oranı düşük olduğu için özellikle asgari ücret üzerinden yapılacak olan borçlanmalar ihtiyaç da yoksa faydadan çok zarara neden olabilir. Bütün bunlara dikkat ederek borçlanmanın yapılmasında fayda vardır. Özetle 2008 yılından sonra ise asgari ücret üzerinden borçlanma yapacaksanız, ihtiyacınız yoksa ben şahsen tavsiye etmiyorum. Ama borçlanmaya ihtiyacınız var ve 2000 yılı öncesine aitse 2000 yıl öncesindeki borçlanmalar elbette ki çok faydalı.
Değerli arkadaşlar, İsa Karakaş Emeklilik Danışmanlık Merkezimizde Sosyal Güvenlik Kurumu'nda SSK'da çalışmış gerçek bir uzman olarak ve emeklilik kitaplarının yazarı olarak bizzat 2024 yılında mı emekli olayım, 2025 yılında mı emekli olayım? Sizin bütün belgeleriniz ve çalışma süreniz ve halen çalışmakta olduğunuz iş yerindeki prime esas kazançlarınız ve çalışmak istediğiniz süreye göre danışmanlık hizmetlerimiz vardır. Danışmanlık hizmetlerimiz ister telefonla, ister yazılı cevap veya görüntülü bir şekilde olmaktadır. Videomuzun altında iletişim numaralarımız var. Dileyen bütün arkadaşlarımız bize başvuruda bulunabilirler. Değerli dostlar, şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere. Abone olmayı da unutmayın. İyi günler.